Gıybet yapacaksa, biri size dedikodu yapacaksa, gıybet yapacaksa, başladı diyelim söze, anladınız, sözün girişi belli.
Hazreti Muhammed.
Beş şey size farz olur. Bir, büyük günah işlemektedir. Alenen. Yapılan iş büyük günahtır. Fasıktır yani. O sevilmez. Evvela onu sevmeyin. İki, dinlerseniz o günah icra edilmiş olacak. Mümkünse dinlemeyin. Susturun gücünüz yetiyorsa. Terk edin mekanı gücünüz yetiyorsa. Olmadı, dinlemek zorunda kaldınız. Üçüncü farz. İnanmayın çünkü fasığın sözüne itibar edilmez. Dört, her şeye rağmen kulağınıza bir şeyler kaçtı. Araştırmayın, suizan etmeyin. Çünkü size şunu telkin eder o hal. Ya tamam dinlemedik, inanmadık ama şu kadarını da duyduk. Acaba doğru mu? Hani baksak bir de doğruysa filan gibilerden. Beş, bari yaymayın, sizde kalsın. Hiç olmazsa yani. Madem hiçbir şey yapamadınız bari yaymayın. Bu beş şey dinleyene farz olur. Biri size dedikodu yapacaksa,